Evet.
Evet, Bostancı Gösteri Merkezi'ndeyiz.
Evet abi.
Poizi sahnede, yanındasın, neler söylemek istersin? Sahneyi de gördün.
Abi Barış benim zaten, Poizi benim çok sevdiğim bir sanatçı. Çok da efendi, çok da düzgün bir insan. Bence önü de çok açık, yolu bahtı açık olsun. Bugünkü sahne de çok güzel. Ben de bir araya çıktım zaten, iki şarkı sonra ara olacak. Geldik izlemeye. Sahne de çok güzel. İnşallah yolu bahtı açık olur.
Efendim bir yandan şunu sormak istiyorum tabii ki de. Murat Boz da burada. Sahnede yer alacak. Neler söylemek istersin?
Vallahi abi Murat Boz'la ilgili sağ olsun. Abimiz bizimle ilgili güzel konuşmuş. Büyüklerimiz büyüklük yapabildiğini de göstermiş. Teşekkür ederim. Biz de yıllardır onları takip ediyoruz, seviyoruz. Sağ olsun yani. Biz de onları çok seviyoruz.
Sadece o da değil tabii ki de Hande Ünsal'dan destek geldi. Bengü'den destek geldi. Daha röportajını izlemedin ama ben yaptım röportajı kendisiyle.
Evet, evet, evet. Eyvallah.
Sana çok iyi sözler söyledi, desteklediğini söyledi. Neler söylemek istersin o isimlerle ilgili de?
Vallahi abi Allah razı olsun. Bizim bu kadar saygı duyduğumuz insanlar, bizim büyüklerimiz bize böyle bizimle ilgili güzel şeyler konuşması beni çok şereflendiriyor. Ben de hepsini zaten çok seviyorum. Hepsine buradan teker teker saygılarımı sunarım. Sağ olsunlar abi, onlar aslında benim şahsımla alakalı bir şey değil. Bence onlar sanatı destekledikleri için hani bunu yaptılar. Dediler hani genç gelen jenerasyonun arkasında duralım. Önüne geçmeyelim çocukların. En azından geçmeye çalışmayalım. Hani geçmek gibi durum zaten söz konusu değil. Ama en azından geçmeye çalışmayalım. Çocuklara destek olalım demeye çalıştıklarını düşünüyorum. Sağ olsunlar, benim zaten çok sevdiğim insanların bunu yapmış olması da daha çok hoşuma gitti.
Parça bir yandan kaldırıldı, bir gün sonra geri geldi ama kaldırıldığı anda da 3 saat sonra da geri geldi.
Bir gün değil abi, 3 saat.
Kaldırıldığı anda da çok fazla yorumlar da geldi aslında. Kim dost kim düşman daha iyi gördüm diyebiliyor musun?
Abi kim dost kim düşman? Valla daha iyi gördüm. O kadar detaylı bir şekilde bakmadım kim dost kim düşman. Ama işte insanlara kendince malzeme olmuş oldu. Ama öyle her konuda da kendini açıklamaya gerek yok ya. Hani ben oturup da hani zaten yaptığım şeyi tutup da insanlara arkadaşlar atılan iftiralarla ilgili şey, bu böyle değil falan filan anlatacak halim yok. Kim neye inanırsa inansın.
Bir yandan da komplo kurulduğunu düşünüyor musun, sana onu da soralım.
Vallahi abi bana komplo kurulduğunu düşünüyor muyum? Komplo biraz iddialı bir cümle oldu ama yani bizi de uğraşmaya çalışan insanlar var tabii ki. Onlara da denesinler bakalım. Finalde ne olacak merak ediyorum. Finalde her şekilde biz kazanıyoruz ama değişmiyor yani.
Sana destek veren isimler de engelleniyor sosyal medyada. Murat Boz da nasibini aldı. <laughs> Neler söylemek istersin?
Vallahi abi neler söylemek isterim. Böyle böyle bütün memleketi engeller herhalde.
<laughs> Var mı sorumuz Akif Bey?
<laughs>
Başarının aslında şarkının kaldırıldığı yeniden gelmesiyle birlikte güzel bir süreç oldu. Başarın da gerçi yeniden perçinlendi. Rap'in Müslüm babası artık hani blok deniliyor.
Estağfurullah.
Bu kadar genç yaşta bugün Poezi'de bu kadar genç yaşta bu başarıyı neye bağlıyorsun peki?
Son soru.
Abi neye bağlıyorum? Çalışıyoruz bu işle ilgili tabii ki. Sürekli müzik yapıyoruz, sürekli üretiyoruz. Ama tabii ki bizi seven insanlar bizi buraya getirdi. Onların sevgisine bağlıyorum. Başka bir şeye bağlamıyorum. Ya benim kendi emeklerime ve onların sevgisine bağlıyorum. Hayır. Onların sevgisine bağlıyorum.
Yani Allah razı olsun hepsinden teker teker abi.
Bak,
Tutup da böyle falan filan böyle çok harala kürele biz böyleyiz şöyleyiz demeye gerek yok yani. Bütün sevenlerime çok teşekkür ederim.
şov yapmayı sevmiyorsun ama babana yaptığının sosyal medyada çok konuşuldu. Aslında hani vefa örneği olduğunu gösterdi.
Ya keşke atmasaydım onu story'e. Keşke atmasaydım.
Onunla ilgili neler söyleyeceksin? Hani ailene duyduğun saygıyı biliyorduk ama bunu da perçinledin tekrardan.
Evet. Ya abi var ya ben onu keşke atmasaydım. Ya ayıptır söylemesi, nazar da değdi, hemen bir gün sonra bir muhabbet oldu.
Nazar olsun.
Evet, nazar olmuş oldu. Allah şükür ciddi bir şey olmadı tabii de.
Şimdi,
Yani babam yani benim idolüm. Ben de babamı mutlu etmek istedim kendi çapımda. Sağ olsun mutlu da oldu. Ama işte insanlar ona bile değişik yorumlar yapınca ben dedim ki tamam dedim ya. Ya bu piyasada hiçbir şeyi sevmeyecek bir kitle de var dedim. O yüzden çok takılmıyorum.
peki blog olarak değil ama Hakan olarak her gün uyandığında, her gün haberlerini görmen, olumlu olumsuz taş atan, iyi kötü haber, bunları Hakan gördüğü zaman ne hissediyor samimi olarak?
Evet. Vallahi billahi söylüyorum sana, çok samimi. Abi Blok'la Hakan aynı karakter zaten. Allah şükür Hakan kendini ünlü ettiği için zaten bence Hakan'ı bu kadar seviyorlar.
O,
Ben böyle düşünüyorum. Ama Hakan her sabah uyandığında yemin ederim gülüyor ya. <laughs> Başka bir şey yok. Hani ben zaten X falan kullanmıyorum öyle şeylere. Bakmıyorum. Ama beni aktif olarak bir senedir memleket içtiğim sudan bile linçlediği için mecbur görmek zorunda kalıyorum ya. Hani gördüğümde de diyorum ki eyvallah diyorum ya, canın sağ olsun diyorum. Takılmıyorum abi. Çünkü benim hayatımdaki gidişatı değiştirmiyor. Bu sosyal medyadaki şeylere ben bakmıyorum da gerçek yaşantıdaki geri dönüşlerime bakıyorum. Allah'a şükürler olsun, o dönüşler de benim çok içime siniyor. O yüzden hiç takılmıyorum, gülüyorum abi.
Ya kesinlikle aslında söylemek istediğim bir de yapılan haberler hep kötü değil zaten. Blok Hakan'ın her şeyi haber oluyor artık.
Evet.
Hani Türkiye'de artık büyük bir noktaya geldi.
Şükürler olsun abi.
Ama Blok'la Hakan'ın aynı kişi olması senin için daha güzel. Gerçek karakterini biz görüyoruz.
Ya abi şükürler olsun. Yani ben kendimi ünlü ettiğim için, yani Hakan'ın orijinali ünlü olduğu için ben Allah'a şükür bir karakteri yönetmekle uğraşmıyorum. Hani ben Hakan'ın ne yapacağını da ne yapmayacağını da biliyor ya kitle. Benimle ilgili bir iftira çıksa da cevap vermiyorum mesela. Çünkü diyorum ki ya beni bilen bilsin. Bilmeyen de vallahi diyorum inanabilir diyorum. Problem yok benim için diyorum. O yüzden abi Allah şükürler olsun her şey benim gönlüme göre gidiyor. Beni sevene de sevmeyene de hepsine saygım sonsuz. Sadece iftira atanlar böyle bir şeyler deniyor ama hiçbir şey değişmiyor abi.
Gönül demişken peki gönül ilişkisi nasıl?
<laughs> Abi valla.
<laughs> Şimdi merak ediliyor biliyorsun o da.
<laughs> Abi bizim gönül ilişkileri çok karışık bir yerde. Yani gönül ilişkileri ne olacak ben de bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyorum, başka bir şey demiyorum. Ne arıyorum ne küstüm.
İnşallah.
Arada bir yerde takılıyoruz ya.
Bulursa beni yok demem.
Abi kısmetimiz neyse, hayırlısı neyse o olsun ya.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Bir fotoğraf alacağım abi.
Bir fotoğraf alacağız.
Son bir fotoğraf al.